Sayı problemleri birinci ders videosu. Dersimizi King Yayınları kitabı üzerinden işleyeceğiz. Teknik bilgi. Sayı problemlerinde verilen ifadeler matematik dilinde çevrilerek çözümü yapılır. Buradaki kastı şu. Şunları bileceğiz aslında demek istemiş sanırım. Fazla derse ne yapacakmışız? Toplama işlemi yapacağız. Eksiği derse çıkarma işlemi yapacağız. Katı derse çarpma işlemi yapacağız. Eksiği ya da farkı derse gene aynı şey. Gene çıkarma işlemi. Yarısı derse bölme işlemi ama ikiye bölünecek şekilde, yani ikiye bölünmüş haline yarısı diyeceğiz. Çeyreği derse gene bölme işlemi yapacağız ama bu sefer kime böleceğiz? dörde bölünmüş şekilde yazacağız. Bir de şuna dikkat edeceğiz. Katı dedikten sonra fazlası geliyorsa paranteze almayacağız. Fazlası dedikten sonra katı ya da çeyreği ya da yarısı derse ondan sonra paranteze aldıktan sonra işlem yapacağız. Ne diyorum hemen göstereyim. Bir sayı demiş, bir kere o bir sayı dediği yere x yazdım. İki katı demiş, o yüzden iki x yazdım. üç fazlası demiş, o yüzden hemen üzerine üç ekledin. Yani iki x artı üç oldu. Cevap iki x artı üç. O zaman A seçeneği bir kere doğru. Bir sayı demiş, üç fazlası demiş. O yüzden hemen x artı üç yazdın. Sonra katı geldi. O yüzden hemen bunu paranteze aldın. iki ile çarptın. Bakın x artı üç çarpı iki. Burada iki çarpı x artı üç. Sonuç aynı. Yerler değişmiş sadece. Çarpma işleminin değişme özelliği olduğunu unutmayacağız. O yüzden Batman'da doğru. Bir sayı demiş. O zaman hemen geldim bir sayı x. üç katı demiş. üç x. Eksi beş demiş. Eksi beş. Bakın katıdan sonra ne geldi? Eksi ya da fark gelirse paranteze almıyoruz demiştim. Buradan da ne olacakmış? üç x eksi beş C seçeneği de doğru. Geldik hemen diğerine. Bir sayı demiş. beş eksi. O zaman x eksi beş. üç katı demiş. O yüzden eksiğinden sonra kat geldiği için parantez çarpı üç. Artık ne oldu? X eksi beş çarpı üç. E burada ne demiş? üç çarpı x eksi beş. Aynı şey. Çarpma işleminin değişme özelliği var. Geldik E'ye. Ne demiş bu sefer? Bunu yeşille yapak. Bir sayı yarısı demiş şuraya kadar. O zaman x bölü yarısı dediği için ikiye böldüm. dört fazlası demiş, artı dört yaptım. Sonucumuz bu olmalıydı. Peki sonuç olarak bize ne vermişler? Onu da birlikte okuyalım. Bir sayının dört fazlasının yarısı demiş. Ama burada yarısının dört fazlası. Ne demiştik? Yarısı katı fazladan eksikten sonra geliyorsa paranteze almıyorduk. Ama şu an paranteze almış aslında. Şurası ne? Parantez. Hocam parantez yok derseniz var aslında. Bakın şurası kesirler birbirine ayrı olduğu için parantez şeklinde yazılıyor. Bunun gösterimi şu şekilde de olurdu. X artı dört çarpı bir bölü iki.
Bakın neymiş? Bir sayının dört fazlasının yarısını yazmış ama benden istediği bir sayının yarısının dört fazlası. Yanlış seçenek kimmiş? Şu an Edirne. Geldik soru kime? ikiye. Bu soruyu iki farklı şekilde çözebiliriz. İsterseniz önce tersten gitme yolunu yapalım. Tersten gitme yolunda şunu yapacağız. Bize söylenenin tersini yapacağız. Bakın. Sondan doğru gidiyorum. Hangi sayının iki katının beş fazlası on üçtür? beş fazlası demiş. O yüzden on üçten beşi çıkaracaksın. on üçten beş çıkarırsan sekiz. iki katı demiş. O yüzden katın tersine olacak bölme işlemi. Böleceksin. sekizi dörde bölersen, pardon sekizi ikiye bölersen kaç çıkar? dört çıkar. Şu an tersten gidiyorum. Bakın hangi sayının iki eksinin üç katı? üç katı demiş. O yüzden hemen on ikiyi üçe böldün. Kaç çıktı artık? dört çıktı. iki eksiği demiş. O yüzden eksiği dediği için aslında ekleyeceksin. dörde iki ekledin. Kaç oldu? altı. Geliyorum. Hangi sayının iki fazlasının dört katı yirmidir? dört katı demiş. yirmiyi dörde böldünüz. Kaç çıktı? beş. iki fazlası demiş. O zaman iki çıkaracaksın. Sonucun kaç çıktı? üç. Geliyorum. Hangi sayının eksiğinin iki eksiğinin yarısı demiş ikidir. Yarısı demiş ikiye bölmekti. O yüzden sonucu iki ile çarpacaksın. dört. iki eksiği demiş. O zaman iki ekleyeceksin altı. Doğru sonucum ne oldu? altıya altı, iki ve dört oldu. iki ve dört nerede var? Batman'da var. Bu tersten gitme yöntemiyle yapmaydı. Gelin birlikte denklem çözerek yapalım. Birinciye bakıyorum. Birinci hangi sayının iki katı? O zaman hangi dediği kim olacak? X. iki katı iki x. Kaç fazlası? beş fazlası. Kaça eşitmiş? on üçe yazdım. Bildiğiniz denklem çözmesi. Eşitliğin diğer tarafını atarken işaretini değiştiriyordu. Artık burası ne oldu? Şurada sadece iki x kaldı. on üçten beş çıktı. Ne oldu? sekiz. Her iki tarafı ikiye böldünüz. X'i buradan kaç buldunuz? dört. Bakın dört çıktı. Geldik şimdi de ikiyi de yapayım. Hangi sayı demiş? X. iki eksi o zaman x eksi iki. Sonra demiş üç katı. Ne demişti? Eksi ya da fazlasından sonra katı geliyorsa parantez çarpı söyleneni yapıyorduk. Çarpı üç eşittir kaçmış? on iki. Her iki tarafı üçe böldük. dört. Buradan artık ne oldu? X eksi iki eşittir dört. Eksi ikiyi karşı tarafa attınız. X buradan ne oldu? altı. Bakın altı bulduk. Diğerlerini de aynı şekilde denklem kurarak yapabiliriz. Şu an cevap olarak ne demiştik? iki ve dört yani Batman demiştik. Geldik üçüncü soruya. Bir sayı demiş, bir sayı yazdım x. X'in kaç fazlasıymış? dokuz fazlası. X artı dokuz yazdım. Aynı sayı dediği aslında x'ten bahsediyor. Hemen aynı sayıyı buraya yazdım. iki katının altı eksiği olduğuna göre. altı eksi olduğuna göre de kastı yani altı eksiğine eşit demek istiyor. iki x eksi altı. Şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayacağım. Karşı tarafları alırken de eşitliğin diğer tarafını alırken de işaretlerini değiştirmeyi unutmayacağım. Eksi altı eşitliğin diğer tarafına artı altı diye geçti. Artı x eşitliğin diğer tarafına eksi x diye geçti.
dokuz artı altı on beş. iki tane x'ten bir tane x çıktı. X kaldı. Cevabımız ne yaptı? on beş yani Adana yaptı. Soru dört. Toplamları on iki olan iki sayıdan biri diğerinin iki katının üç eksiğine eşittir. Şimdi birinci sayı diyorum. Bir de ikinci sayımız var. Ben buna birinci sayıyı a dersem toplamları on iki olduğu için benim ikinci sayım aslında on iki eksi a olacak. Yani birinci sayıyı toplamdan çıkarılmış hali. Ne diyor? Biri diğerinin iki katı. O yüzden geliyorum. Birinciyi şöyle düşünüyorum. iki katının yani iki a eksi üç. Kime eşitmiş? Diğerine. Diğeri kim? on iki eksi a. Şimdi ne yapıyorum? Bilinenleri bir tarafa, bilmeyenleri bir tarafa alıyorum. Yani eksi a'yı diğer tarafa aldığımda işaretini değiştirmeyi unutmayacağım. Tekrardan hatırlatıyorum. Eksi a artık artı a diye geçecek. Eksi üçü diğer tarafa aldığımda işaretini değiştireceğiz. on iki, eksi üç diğer tarafta artık artı üç oldu. iki a bir a da üç a yaptı. üç a kaça eşitmiş? on beşe. Buradan a kaç çıktı? beş çıktı. Yani benim bir tane sayım beş. on ikiden beş çıksa diğeri kaçmış? yedi. İkisinin arasındaki farkı sormuş. O zaman yedi eksi beş sonuç ne yaptı? iki yani Batman yaptı. Geldik soru beşe. Farkları on iki olan iki sayıdan biri diğerinin üç katıdır. Farkları on ikiymiş. O zaman birinci sayı ve ikinci sayı diye yazdım. Birine a dersem diğerinin mecbur a artı on iki olacak. Çünkü aralarındaki fark on iki olmasını istemiş. Biri diğerinin üç katıdır demiş. O yüzden geldim. Birinciyi üç a diye düşünüp diğerine eşitledim. Yani a artı on iki. A eşitliğin diğer tarafını alırsam üç a eksi a kaça eşit? on iki. üç a'dan bir a çıkarsa ne kalır? iki a. A ile sonuç kaça eşit? Neyi iki ile çarparsam? Tabii ki altı. O zaman a buradan altıymış. Demek ki biri altıymış, diğeri kaçmış? on ikiye altı eklesek on sekizmiş. Bana ikisinin toplamını sormuş. Topluyorum. altı artı on sekizden sonucum ne yaptı? yirmi dört yani Adana yaptı. Soru altı. Ardışık iki doğal sayıdan küçük olanın üç katı, büyük olanın iki katının beş fazlası olduğuna göre demiş. Hemen ardışık sayılar seçiyorum. Diyorum ki biri A olsun. Ardışık dediği için diğeri A artı bir olacak. E büyük olan küçük olan üç katı. Şu an küçük olan A gözüküyor. O zaman üç ile çarptım üç A. Büyük olan kim? A artı bir. A artı bir ne diyor? iki ile çarp beş et. O zaman iki ile çarpacağım. A artı bir sonra beş et. Bunun denklem çözmesini yapacağım. Öncelikle ne yapmam lazım? Parantezi açmam lazım. iki ile dağıtıyorum. Ne oldu burası? iki a. iki ile biri çarptım. Artı iki artı beş. Karşı tarafta kim var? üç a var. Bakın iki a'yı karşıya atarsanız işaretini değiştirecek. Şu an artı iki iken karşı tarafa eksi şeklinde. Yani eksi iki a diye geçecek. iki artı beş yani yedi. üç a'dan iki a çıkarsa benim a'mın değeri kaç çıkar? yedi olur. Peki burada ne demiş? Bu sayıların toplamı kaçtır? Hemen geliyorum. A yedi ise A artı bir ne yaptı? sekiz. İkisinin toplamını sormuş. O zaman yedi artı sekizden cevabım ne yaptı? on beş yani Diyarbakır yaptı.
Geldik soruya da toplamları otuz olan üç sayıdan birinci sayı, ikinci sayıdan dört fazla, üçüncü sayı ise birinci ile ikincinin toplamının yarısına eşit. Geldim birinci sayı dedim, ikinci sayı dedim, bir de üçüncü sayımız varmış. Diyor ki birinci sayı ikincisinin sayıdan dört fazla. O zaman birinci sayı ikinci sayıya ben A dersem birinci sayı dört fazla olduğu için A artı dört oldu. Peki üçüncü sayı neydi? İkisinin toplamının yarısıymış. O zaman topluyorum, ikiye bölüyorum. Buradan ne oldu? iki A artı dört. ikiye bölerseniz burası A artı iki oldu. Bunların üçünün toplamı otuz değil miydi? O zaman gelin A artı dört, A ve A artı ikiyi toplayalım. A, A artı iki, bir de A artı dördü topladım. Sonuç otuz oldu. bir A burada, iki A, üç A yaptı. iki, dört daha kaç yaptı? altı yaptı. Buradan altıyı karşı tarafa attık. üç A eşittir otuz eksi altı oldu. Buradan üç A eşittir yirmi dört oldu. Buradan A kaç çıktı? A buradan sekiz çıktı. Bize büyük olan sayıyı sormuştu. Büyük olan sayı A artı kaçtı? dörttü. O zaman yazıyor. sekiz artı dörtten birinci sayı kaçmış? on iki. Birinci sayı da en büyük. O zaman cevap ne yapar? Batman yapar. Soru sekiz. Ali parasını Veli'nin parasının iki katından elli T L fazladır. O zaman geldim Ali'ye A dedim. Veli'ye V dedim. Veli'nin parasına X dersem Ali'nin parası Veli'nin parasının iki katından elli T L fazlaydı. O yüzden elli yazdım. Sonra diyor ki bana Ali parasının yüz T L'sini Veli'ye verdiğinde o zaman artık ne olacak? Bundan yüz çıkaracağım. Yani iki x artı elli eksi yüz. O zaman Veli'nin parası yüz T L artmış olacak. X artı yüz oldu. Paralar eşit oluyormuş. O zaman eşitleme yaptım. Artık burası ne oldu? iki x eksi elli. Burası x artı yüz oldu. E ne yapacağız tabi? Bilinenleri bir tarafa, bilmeyenleri bir tarafa alacağım. Eksi elliyi karşı tarafa, yani eşitliğin diğer tarafını aldığımda ne oldu artık? Artı elli diye geçti. X'e eşitliğin diğer tarafını aldığımda eksi diye geçti. O zaman iki x eksi x burada kaç kalmıştı? yüz, onu da yazdım. Artık iki x'ten x çıkarsa x kaldı. yüz artı elliden yüz elli oldu. Buradan şunu anladım. Veli yüz elli lirası var. O zaman Ali'nin iki katının kaç fazlası? yüz elli iki ile çarpsam üç yüz elli eklesem Ali'nin de burada üç yüz elli lirası varmış. Diyor ki başlangıçta paraların toplamı kaç liradır? İkisini topla diyor yani. O zaman üç yüz elli ile yüz elliyi topladım. Benim toplam param kaç lira yaptı? beş yüz lira yapmış oldu. Cevap ne olur? Ceyhan olur.
Soru dokuz. Bir kitabın fiyatı bir defterin fiyatının üç katından yirmi T L eksiktir. O zaman kitaba K dedim, deftere D dedim. Kitabın fiyatı defterin fiyatının iki katından yirmi T L eksikmiş. O zaman deftere X diyeceğim. Kitabın fiyatı ne olacak? O zaman defterin yani üç x'in yirmi eksiği olacak. Şimdi geliyorum soruyu okumaya devam ediyorum. iki kitap almış. O zaman hemen şöyle bir aşağı geçeyim. iki kitap aldıysa iki çarpı ne yapacağız? üç x eksi yirmi. Sonra ne demiş? üç defter almış artı üç tane x. Kaça eşitmiş? dört yüz ona eşitmiş. Ödediğine göre bir kitabın fiyatı kaç liradır diye soruyor. O zaman gelin şu işlemi bir yapalım. Dağıtırsam iki çarpı üç x altı x yaptı. Eksi kırk yaptı. Artı üç x eşittir dört yüz on oldu. dokuz x, x'inin toplamı dokuz x yapar. Eksi kırkı karşı tarafa atarsam artık artı diye geçer. Yani artı kırk olur. dört yüz on ile kırkı toplasam dört yüz elli. Buradan x dediğimiz değer kaç çıkar? dört yüz elliyi dokuza bölersek elli çıkar. Bana kimi sormuştu? Defteri. O zaman geliyorum şuraya elli yazıyorum. Hemen şunu aldım. Burada göstereyim. üç çarpı elli eksi iki, yirmi. O zaman üç çarpı elli yüz elli. yirmi çıkarsa artık burası ne yaptı? yüz otuz. Demek ki benim bir kitabımın fiyatı kaç liraymış? yüz otuz T L. Cevap ne yapar? Ceyhan yapar. Soru on. otuz öğrencinin bulunduğu bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının yarısından üç fazla olduğuna göre bu sınıftaki erkek öğrenci sayısı kaçtır demiş. Gelin erkeklere E diyelim, kızlara da K. Neymiş? Kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının yarısından. Erkek öğrencilere ben x dersem kız öğrenciler ne olacakmış? X bölü iki yarısından üç fazlaymış. O zaman geldim artı üç ekledim. Bana bu ikisinin toplamının kaç olduğunu söylemiş? otuz. O zaman ikisini topladım, otuza eşitledim. üçü karşı tarafa attım. X artı x bölü iki. Kaça eşitmiş? Eksi diye geçtim unutmuyorum. yirmi yedi oldu. Ne oldu? iki çarpı x, iki x. Yukarıdaki pay kısmındaki x ile toplarsak üç x bölü iki eşittir yirmi yedi. Buradan üç ile yirmi yedi sadeleşirse dokuz kalır. İçler dışlar yaparsam iki çarpı x'ten x buradan kaç çıkar? on sekiz çıkar. on sekiz tane erkek öğrencim varmış. Bana da zaten erkek öğrencileri sormuş. Cevap ne olur? Diyarbakır olur. Soru on bir. Bir düğünde yirmi altı erkek var. elli dört kadın varmış. Bu düğünde kaç evli çift katılırsa düğündeki kadın sayısı erkek sayısının iki katından yedi eksik olur. Ben diyorum ki o zaman x tane evli çift katılsın. E, x tane evli çift katılıyorsa o zaman x tane erkek vardır. X tane kadın vardır. Ne olacak? Kadın sayısı erkek sayısının kaç katı oluyordu? iki katının yedi eksiği. O zaman gelin şöyle yapacağız. Buranın iki katını alacağız. yedi eksi dediği için de ne yapacağız? Buraya geleceğiz. Eşitlik sağlasın diye. iki katının yedi eksi, yedi eksiği buraya koyacağız.
Buraya kadar bir sıkıntı yoksa şimdi denklemi çözelim. ikiyi dağıtıyorum. iki çarpı yirmi altı elli iki yaptı. iki çarpı x ne yaptı? iki x yaptı. Bir de neyimiz var? Eksi yedimiz var. Karşı tarafta da elli dört artı x var. Bakın burası artık elli ikiden yedi çıkarsa kırk beş kaldı. kırk beş artı iki x eşittir elli dört artı x oldu. kırk beşi diğer tarafa atarsam eksi diye geçer. elli dörtten kırk beş çıksa kaç kalır? dokuz. X'i diğer tarafa atarsam eksi diye geçer. X buradan kaç çıkar? dokuz çıkar. Kaç evli çift katılmış? dokuz tane evli çift katılmış. Peki bize onu mu soruyor? Evet. Cevap ne olur? Edirne olur. Soru on iki. Yarısına kadar suyla dolu cam şişenin şişe üç yüz gram geliyormuş. Gelin şöyle bir tane cam şişe seçelim. Rastgele bir cam şişe seçtim. Bununla cam şişenin boş ağırlığı A olsun. İçindeki suyun ağırlığı da B olsun. Yarıya kadar dolu bu arada. O zaman şu an A artı B ne yaptı? üç yüz gram yaptı. Peki bana ne diyor? Tamamı dolu iken o zaman bir B daha eklenecek. Artık A artı iki B kaça eşit olur? beş yüze eşit olur. E ne yapacağız artık? Yukarıdakini aşağıdakinden çıkartacağım. Ne yapıyorum? Yukarıyı eksiyle çarpıyorum. Eksi, eksi, eksi taraf tarafa topluyorum. A'lar birbirini götürdü. iki B'den bir B çıktı. B kaldı. Ne yaptık? beş yüzden üç yüzü çıkarırsak iki yüz kaldı. Demek ki benim şişemin içindeki yarımın ağırlığı kaç? iki yüz. Diğer yarımın ağırlığı kaç? iki yüz. Tamamen doluyken beş yüz oluyordu. O zaman boş ağırlığı kaç? yüz. Boş şişenin ağırlığını sormuş. Cevap ne yaptı o zaman? Batman yaptı. Soru on üç. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa dört öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli otururlarsa iki sıra boş kalıyor. Bir kere sınıftaki sıra sayısına biz x diyelim. Sıra sayısı kaç olsun? X. Ben sınıftaki öğrencileri ikişerli oturuyorum. O zaman sınıf mevcudum S M yani. İkişerli oturduğumda iki x oldu. Bir de kaç öğrenci ayakta kaldı? dört öğrenci ayakta kaldı. Peki ben üçerli oturttuğumda kaç sıra boş kalıyor? iki sıra. O zaman ben x tane sıraya üçerli oturtmuyorum. Sıralardan iki tane eksik olduğu için x eksi iki çarpı üç yapıyorum. E şimdi bunu dağıtıyorum. Yine mevcudu eşit. üç x eksi altı. Burada da ne var? iki x artı dört. iki x'i karşı tarafa atsam eksi diye geçecek. Yani üç x eksi iki x oldu. Eksi altıyı karşı tarafa atarsam artıya geçecek. Artı altı. X buradan kaç çıktı? on. Sınıfta kaç tane sıra varmış? on tane. Sınıf mevcudunu mu sormuş? Evet. O zaman sınıf mevcudum kaçtı? İsterseniz şunu kullanın. İsterseniz bunu kullanın. Şu an bunu kullanmak daha kısa sürecek diye düşündüm. O zaman iki çarpı on artı dörtten sınıf mevcudum ne yaptı? yirmi dört, yani Diyarbakır yaptı.
Soru on dört. Bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen Ahmet çıkarken attığı adım sayısı, inerken attığı adım sayısının iki fazlası. Şimdi ikişer ikişer kısım ne yapmış? İkişer ikişer çıkmış. Bir de üçer üçer inmiş, onu da yazdım. Ne yapıyormuş? Çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından beş fazla. O zaman A adım atmışsam burada A artı beş adım attım. E şimdi ikişer ikişer çıkmıştım. O zaman basamak sayım ne oldu? iki çarpı A artı beş oldu. E buraya çıkarken inerken de aynı basamaklarda ineceğim. O zaman üç çarpı A oldu. Dağıtırsam burası ne yaptı? iki A artı on. Burası ne oldu? üç A. iki A'yı karşı tarafa attım. Buradan A dediğimiz değer kaç çıktı? on çıktı. Kaç basamaklıymış? on basamaklıymış. Yani on adımmış pardon. Burası on adım. Burası ne yaptı? on beş adım. Peki benim basamak sayım kaç oldu? üç çarpı ondan otuz basamak oldu. Basamağı mı sormuş? Evet, cevap neymiş? Ceyhan'mış. Soru on beş. Bir bilet kuyruğunda Eda baştan onuncu sırada, Seda sondan onuncu sıradadır. Aralarında üç kişi olduğuna göre bu kuyruktaki kişi sayısı değerlerinden hangisi olabilir diye sormuş. Aslında bu en fazla kaç kişi var kuyrukta, en az kaç kişi var sorusu. En fazla şunu yapacağız. Geliyorum on artı on artı üç diyeceğiz. yirmi üç. Peki bu nereden geliyor?
Baştan onuncu sıraya. Arada üç kişi var. Araya üç kişi koydum. Sondan onuncu sıraya. Bakın burası on. Burası on. Ne yaptı? yirmi. Arada üç kişi vardı. Toplamda ne yapar?
yirmi üç. Bu en fazlaydı. Yani benim üç seçeneğim şu an doğru. Şimdi geldik. Yapacağımız şey on artı on. Arada üç kişi vardı. Çıkaracağım. Bir de bu arkadaşları iki sefer saydığımız on üç çıkaracağım. Sonuç ne yapacak? on beş. Peki bunu
Baştan onuncu sıra.
şimdi birbirinin içine girmiş iki değer var. Bakın bu on. Geriye doğru sayıyorum. on. Burası ne yaptı artık? dokuz. Burası arada üç kişi koyacağız. sekiz. Burası yedi. Burası ne oldu? altı. Bakın sondan geldiğimde on kişi burada. Peki altıdan önde kaç kişi var? beş kişi. E, toplama ne yaptı artık? on artı beşten on beş yaptı. Formül peki nasıl çıkıyor? Bakın burası on. Bu aradaki kişileri kaç kere sayıyorum? iki defa sayıyorum. on burada, on burada. Kaç kişi iki defa sayıyormuşum? bir, iki, üç, dört, beş. Yani aradakiler bir de baş ve sondakiler. Sonuç ne oldu? on beş oldu. O zaman benim seçeneklerim bir ve üç. O da kim yapar? Diyarbakır yapar.